Ne yaptınız, neredesiniz? Döndünüz mü eve?
Evet beyim, döndük şimdi.
Ha iyi. Yürü git eve hayvan herif. Ne var Mesut?
Devran Bey.
Heh.
Benim size bir şey söylemem lazım.
Yarın 2'de söyle.
Tamam bey.
Oğlum randevu mu alıyorsun lan? Ne var söylesene şimdi.
Beyim, Azize Hanım yok.
Ne demek yok lan?
Kaçmış beyim. Bir ihtiyacı var mı diye eve geldim ki kapı ardına kadar açık. Odanın kapısının camını kırmış da gitmiş. Aradım iki kere beyim, meşguldünüz. Azize Hanım'a sizin yardımcınız olduğunu söylemiş.
Lan Mesut. Lan Mesut.
Ha Mesut, ne yaptın?
Cemo çıktı biraz önce ama Azize Hanım diğerleriyle birlikte evde.
İyi, iyi tamam. Gösterme kendini hayvan.
Tabii beyim, oldu. Azize Hanım Duygu Hanım'la beraber Nişantaşı'na geldi Devran Bey. Tamam beyim.
Mesut. Bu gece buradasın. Giren çıkana dikkat ediyorsun. Tek bir hatanda daha yakarım.
Mesut bırakır seni.
Ulan Mesut sen beni deli mi edeceksin oğlum? Ben seni oraya boşuna mı diktim? Bostan korkulu musun lan sen? Ayrıca şimdi mi söylüyorsun bunu hayvan?
Ha Mesut. Sana şimdi bir konum atıyorum, oraya gel. Ufak bir kaza oldu. Ha yok, bizde bir şey yok da. Burada baygın bir arkadaş var. Sen onunla bir ilgilen. Nazikçe.
Ulan sen neredeydin? Ne? Neredeydin sen hayvan herif? Korkuluk musun sen orada? Hayvan! Ne var Mesut?
Devran Bey, Azize Hanım ve kardeşi eve geldiler. Yok hayır, sizin eve değil, kardeşlerin evine. Tamam beyim.
Anam bir yandan, Vera öte yandan. Azize desen ayrı bela.